de bizi dolaştırıyor. Sarımsak topladık. Mamut ağacı gösterecek bizi. Aa, gövdeye bakın arkadaşlar. Oo, oo. Aman gövde. Aaa Çok güzel.

bize birkaç şey verdi fideler verdi arkadaşlar burada da yol var daha oraları da ama dededen çatır <laughs> sesler geliyor böyle oraları daha gitmedik ay ya dedi dedi emek vermiş emeğinde şey yapıyor anlatıyor <laughs> Gururlanarak emeklerini gösteriyor. <gülüyor> ya, <laughs> natürlich. Adetleri böyle açıkla Dedemin. Dede dede diye çağırıyorum. Opa opa. Opa nerede? Opa bir ara kayboldu. Tabii ki soğuk hem. Dayanamadı bir ağacın gövdesini yak. Bir yazın gelmek lazım. Daha değişik çiçekler. Oo. Ee, dede daha çok kışa dayanıklı ağaçları, bitkileri getirmiş. E, dikmiş. Asya'dan, Amerika'dan, Kuzey Amerika, Güney Amerika. Japonya'dan Asya oluyor tabii ki. Her yerden ender bulunan bitkileri, ağaçları e, getirmiş. Kışa dayanıklı olmasına özen göstermiş. Kışa dayanıklı olmayanları çiçekten saymıyor, ağaçtan saymıyor. <laughs> Bir tane şey gösterdim, bitki gösterdim. Kışa dayanıklı değil dedim. A, da siz e, gereksiz dedi. Onun için devamlı şey. Kışa dayanıklı ağaçları getirmiş, dikmiş. Şimdi burayı yazın göreceksiniz diyor. Çiçekler rengarenk ağaçlardan açan çiçekler. Ah, das schon gesagt. Die, die. Nicht die Dings. Nicht den Nussbaum, sondern der andere. Nee, das hier ist wieder was anderes. Das ist aus Japan. Wovon reden Sie jetzt gerade? Von? Okay. Ja, nein, das ist. der Kiwi-Baum, oder? Nee. Das ist kein Kiwi-Baum, das ist einer aus Japan stammende. gitmiyor mir. Vielleicht flansig. Ya das war trocken. Ja, also. da Was ist das? Was ist das? bir şey, tüylü. Ja, diestan Mosse yapar. Äh Ops nicht Opfen. Ja, Ah wie die bei uns grün äh, schwarz sind und äh, die sie haben ja, ja kleinere Sachen Aha. und die haben rote Früchte karmische Früchte karmische Früchte ah dann von dann ich sehe irgendwelche Beeren nicht nicht alle Beeren die die, die, die die Dings Beeren kommt hin oder da kommt hin? irgendwelche ja. Beeren Beeren kommt hin? Normal. Normal bir Ya hmm. ee, Japon büyüklüğünü herhalde bu arkadaşlar. Böyle tüylü tüylü. Çok değişik, enteresan. Şöyle bakın. Tüyler var. ...şöyle e, yere yapışmıştı. Ondan sonra çektim... E, ...eğer kök varsa e, şey yapabilirsin dedi. E, gerçekten kök tutmuştu. Gerdi, verdi, kesti, verdi bana. Bizim artık gitmemiz lazım. Dedi ne buldu? Dal kopmuş rüzgardan. Şöyle. Yok Ne değil mi? Mal. Was ist das? Hm? Kirschbaum. Ja. Kirschbaum, ich hm. Den muss Geht man rein das? und lang zu, und dann rein und da dauert das ungefähr drei, vier Tage und dann blüht er ganz weit. Mhm. Haben wir schon zu Hause. Zu Hause. Nein, ich, ich habe hab ja geschnitten und dann äh, mache ich das. Ja, was, ich was ist das? Das ist Feige. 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 Ja, ah. Wenn man jetzt. Feige? Wenn Feige rauskommt? Verkaufen Sie? Ich habe jetzt keine hier. Sie muss sich ja schneiden und dann erst rein dann kriegt sie neue wurzeln dann kann man es raushauen so was mache ich nicht möchtest mehr. du Kirschbaum mm -mm. hast du ich, so eine große ich Reiche? hab, ich hab... Nee, willst du nicht mehr ja, dann habe ich ne, dann nimm du dann nehmen sie das einmal ist möchtest du nicht möchtest du nicht hm. Ich glaube nicht. Ja, nun, ich meine, man kann ja hier noch wegschneiden, wenn man mhm. das möchte. Ne? das ist jetzt egal. Ist ja. Man kann das zu Hause auch. Ich möchte gerne. Sein. Ja, das Problem zu tragen, dann kommt. Ja, ich ja. Das ja. okay, danke. Wir nehmen einmal. <laughs> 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 okay, okay, <dann> danke schön. <lacht> <lacht> aber ich muss schon <laughs> langsam. Oh, der A. gibt hier Box-Ace. Ee, boks boksörlerin çalışabileceği ağaç çok güzel ağaçtı o çok yumuşak. Ee, arkadaş biri şey yaptı. E, Git bak dedim, dene dedim. Ee, korktu ilk önce. Sonra o da vurmaya başladı ağaca. Yumruk atmaya başladı. Dedi atınca biz de gittik. Aa insanın eline çıkarısı gelmiyor ağaçtan. Sonra gittim ağaca sarıldım. Özür diledim seni <laughs> yumrukladığım için diye. Şurada bakın değişik, değişik ağaç şeyleri var. Allah de. Daha gezmediğimiz yerler var arkadaşlar. Bir de yazın geleceğim buraya. Yazın da geleceğim.